Arkadaşlar bugün annem bir sürü oyunu silip eğitici oyunlar yüklediği için ben bugün size Kafa Topu 2'de neler yaptım arkadaşlar bakın. Süper adamı 6-2 yendim. 6 yaptım ben. %100 kazan. Yeni stadyum gibi bir şey çekiyor. Ve stadyumu. İşte bu. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni 5-4 mü?
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Arkadaşlar bakın. Özel gücüm falan hiç kullanmayacağım. Hani
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Süper tekmeyle değil, bombayla. Maç şimdi 2-0. Havadan vuruş. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Bu gole şapka çıkar. Topu direğin dibine ağları deldi. Çok zevkli bir maç oluyor.
Arkadaşlar ya çok güzel.
İyi vurdu.
Çok güzel oynuyordum ama 3 yaptım.
Ve gol! Ceza sahasına doğru vurdu ve gol! Mükemmel bir kafa golü.
Arkadaşlar o şutu yenmem imkansız.
Kafayla şut çıkardı.
Kesin bari boşluk.
Güzel çıkardı.
Ben size dedim.
45 saniyeyi geride bıraktık.
O adam bana kesin.
O nasıl bir şut?
Oha.
Fark çok değil.
Ne var farklı.
Rakip hala kazanabilir.
Arkadaşlar bu arada.
Golü üstten arıyor. Kendi kalesine attı. Fileleri havalandırdı.
Oğlum bu tek atıyor. Oğlum beni 10-0 yenerdi. Hiç abisini çağırmamış.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
10-0 yenerdi abisi beni. 10-0 arkadaşlar anlıyor. Dediler benim bunu yenmem %0.
İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Maç bitmek üzere.
Arkadaşlar yenildik.
Direkten sektirdi.
Üzgünüm. Bu kadar saniyede 10 tane gol atmam imkansız.
Maçta son 5 saniye.
Onu.
Hakem son düdüğü çaldı.
Top tam yukarıdayken. Arkadaşlar kapat.
Bol gollü bir maç oldu.
Arkadaşlar biz Arkadaşlar. <laughs> Ben ne yaptım? Anam lütfen yenilsin onu çok büyük. Arkadaşlar bu Berkay değil mi? Ben
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Berkay yenerim arkadaşlar. Berkay çünkü çok deli bu oyunu yeni başlamıştı.
Ve maç başladı.
Berkay çünkü
İki taraf da risk almıyor.
Berkay'ın abisi çıktı.
Rakip kaleye yapamadığını süper güçlü öne gitti.
Arkadaşlar ananın.
Oyuncu bayıldı. Top kendi ağlarında.
Ne? Ne? Ya abla ne diyorsun? Anlamıyorum. Ver şu.
Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor.
Arkadaşlar 6 saattir bekliyorum. Ona pusuyu kuruyorum.
Top sürerek gol peşinde.
Al pusuyu çıktınız beni. Çak.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Güzel şut. Ceza sahasına doğru. İnanılmaz bir gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Arkadaşlar
Vurdu ve gol.
3. Anam.
Harika kurtardı. Rakibinin altından gol peşinde. Maçı yarıladık. Mücadele mükemmel. Gol geldi. Gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor.
Arkadaşlar o sırada oyun kendisi otomatik takıldı. O ne ya böyle?
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Arkadaşlar bu sefer onun yaptığı taktiğe ben...
4-4. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Oha.
Fark bir. O nasıl bir şut? Maçın son 30 saniyesi. Vurdu ve gol.
Ne oluyor ya?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top ağlarda ve gol. Yerden sert vuruş.
Ano.
Kafasıyla meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Yok artık. 7 yaptım.
Direğe çarptı, olmadı.
8'de.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Havadan vurdu. Topu sektirerek atak baş ve gol!
7-8 arkadaşlar.
Bu kez kafayla gol geldi.
Yok artık.
Beraberliği süper güçler mi bozacak? İyi vurdu. Gol! Bu maç henüz bitmedi. Son saniyeler. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Arkadaşlar 3 saniyede
İyi vurursa gol olur. Ve maç bitti.
ha arkadaşlar tam 9 olacaktım.
Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Deli oyun ne yapıyorsun? Eksi 40 mı? Arkadaşlar arkadan ablamın sesleri geldiği için
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
anam.
Bu golü adeta rakibine hediye etti. İlk tercih beklenmedik anda patladı.
Onun. Arkadaşlar ışık kapalı görmüyorum.
Skor 2-0.
Gözüm kör oldu. Kör oldu. Bu ne? Arkadaşlar benim bu taraf.
Akıl dolu bir vuruş.
Oğlum lan bana artistlik atma.
Büyük kafa zamanı. Topu sürüp gol arayacak. Çok agresif saldırıyor.
Ana.
Kalesinde gol görebilir. Mükemmel bir kafa golü.
Çok atıyor.
Artık kalan son 45 saniye.
Arkadaşlar bu arada ben golü yanlışlıkla attım.
Kafa vuruşu geldi. Bu fark kapanabilir.
Yanlışlıkla.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Arkadaşlar bizim deli robotumuz geliyor.
Maç oldukça ortada geçiyor.
Ben kapıyı kapatıyorum.
Her an beraberlik gelebilir. Topu yavaşça yuvarlıyor.
Arkadaş çıkalım.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Topu sürerek oyun kuruyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maç bitmek üzere. Bakalım ne olacak? Topu sürüp gol arayacak. Artık son düdük bekleniyor. Bu kez kafayla gol geldi.
Arkadaşlar bu arada kafa top 5 çıkmış onda.
Buzladı. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Arkadaşlar bütün özelliklerini harcadım.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Arkadaşlar şu anda ben kendim için bir maç hazırlayacağım. 40 artı almak için diyor 3 saatlik video izledim. Ya arkadaşlar video çeken abimize bravo gerçekten. Gecenin bu arada körü. Gerçekten körü. Berbat olacak şekilde oraya gaz alacağı açalım. En berbat sandalyeler, çöp sandalyeleri. En berbat yakılmış. Arkadaşlar ben İngilizce bilmiyorum. Burada yazanları arkadaşlarımızdan biri anlatsın. En son bunları şakır şakır çakır çukur ezer geçerdim. Bu ne? Arkadaşlar yakında Brawl Stars videosu gelecek benim yanıma.
Maç başlıyor.
O yalan değil.
Her iki oyuncuya başarılar. Top yükseklik kazandı. İki oyuncu da maça dikkatli başladı. Ve işte ilk gol.
Bir defa bir yerden önce.
Süper gücünü erken rakibini değil kendini bayılttı. Ayağının içiyle vurdu. Ve top ağlarda.
Onu.
Bir kafa Gol! Kaleye baktı ve şut çıkar. Topu 90'a astı. Şanssız direkten sekiyor. Güzel bir kafa vuruşu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. İnanılmaz bir gol. Maç bol gollü başladı. Havadan vuruş. Topu kafasında sektiriyor. Maçı yarıladık. Fark çok az. Hala iyi top kendi ağlarında. Mükemmel bir kafa golü. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Üstten gol peşinde. Gol, gol, gol.
İşte bu.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Maç şimdi 5-4. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor.
Ana. Koca kafa olmak ya.
Oradan golü var. İşte gol. İşte gol. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Rakibinin altı. Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Hakem maçı bitirdi.
<laughs> Boğazımız güzel.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Arkadaşlar hayallerim 3 oldu. Arkadaşlar küçük. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bunları tasarlayan kişi bu videoyu izlerse gerçekten ona bravo. Şu drone falan filan. <laughs> Arkadaşlar bu yarışmayı kazandık. Şimdi 3 numara 10 numara 5 yıldızlık bir maça gidiyoruz. 3 numara 0 yıldız diyemezdim. Neden kazandık? 1 numara 0 yıldızlık maçları izliyorsunuz. Sağda solda falan ne bileyim işte. Anam arkadaşlar ben yaptım.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Oyun şu.
Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçlü zamanlama hatası yaptı ve kendi bayıldı. Top direkten döndü. Atak başlatmaya çalışıyor. İşte bu kadar.
İyi bir vuruş gelmedi. Sürekli 90'ı görüyor. Kendi oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek.
Arkadaşlar bayağı düşük.
Şansını kafayla denedi.
Gerçekten bayağı düşük.
İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor.
Ana! Arkadaşlar gol yedim.
Süper bir gol. 45 saniyeyi doldurduk. Her şey henüz bitmedi. Topu yavaşça yuvarlıyor. Spor kendi ağlarına attı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Direkten sektirdi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direğe çarptı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Ne?
Arada sadece bir fark var.
Ya da
Maç her an değişebilir. Nefis bir gol. Tribünler şaşkın.
videodayım.
Maç geri döndü. Maçta son 5 saniye.
Biraz daha.
Havadan vuruş ve maç bitti.
Çince.
Maç berabere bitti ve bu mücadele rövanşı hak ediyor.
Ya bilmiyorum. Ben ne zaman istersen o zaman. Arkadaşlar onu berabere bitirdik. Yok ben istemiyorum. Bir de 10 tane. Hayır. Sen bu zaman bunu siz istediniz. Yok oynamıyorum. Çok çok sizi alt üst edeceğim.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Bakalım kim önce davranacak? O kadar kolay değildi. Maç golle başladı. Top sesi de ateşlendi. Üstten gol peşinde. Gol geldi.
İşte bu.
Gol geldi.
Evet.
Kale direğini akıllıca kullandı.
Arkadaşlar.
Aksiyon dolu bir vuruş. İyi vurursa gol olur. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Bunu yapmak için bu arada bayağı
Kafayla şut çıkardı.
Golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Az kalsın 4-0 yapacaktım. Belki rekor gelir. 6-0 yapardım.
Kafasıyla vurdu. Maçı yarıladık.
<laughs> Evet belki.
Bu fark kapanabilir. Şansını kafayla denedi. Topu kafasında sektiriyor.
O video.
Kafa vuruşu geldi. Maçın son büyük kafa süper gücü geldi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gole susamış gibi saldırıyor.
O zıplıyor, ben zıplıyor, ben zıplıyorum.
Top ağlarla buluştu.
Gol. 2.
Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Maç 3-2.
Şu anda bizim karakter ölüyor. Adam
Kendi kalesine attı ve taraf mağlupken bir anda maçı 90 saniye sona erdi.
90 saniye.
İki oyuncu birbiriyle yenişemedi ve bir rövanş yaşanabilir.
Tamamdır. Oyuna gitsin. 3 oldu. Biz bunu yeneriz arkadaşlar.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve karşılaşma başladı. Ayağının içiyle vurdu. Ve işte ilk gol. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Ya.
Top kendi alanında. Top sürerek gol peşinde. Mağlup oyuncu kazanmak istemiyor gibi duruyor.
Evet.
Kazanan 3 puan alacak ve sezonda yükselmeye devam edecek.
7 dakika. Ay 3 dakika.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Topun kontrolü tam maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vuruş. Top direkten döndü. 45 saniyeyi doldurduk. Topu direğin dibine doğru gönderdi. Fileleri havalandırdı. Her şey henüz bitmedi. Ceza sahasına doğru. Gol! Sub-Zero misali buzlandı. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kendi kalesini yokluyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Direkten bu gole şapka çıkar. Ve son 10 saniyeye girdik. Topu sürerek oyun kuruyor. Artık son düdük bekleniyor. Hakem son düdüğü çaldı.
Arkadaşlar bunu yapan kişiye gerçekten bravo ve
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
3-8 bildim. Arkadaşlar oy. Ben bu sefer özel gücümü kullanırım. Biz 300 abi.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Arkadaşlar videoyu durdurmadım neden çünkü.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Anam!
Topu sektirerek zaman kazanıyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Üstten gol peşinde. Fileleri havalandırdı.
Arkadaşlar
Havadan vurdu. Topu sürerek ilerliyor. Süper bir gol. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Ceza sahasına doğru. Şanssız direkten sekiyor.
Arkadaşlar 2-2 olduk.
Skor 2-2.
Bana dil mi çıkardıysa arkadaşlar bunu ya.
Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı.
İşte bunu istedi arkadaşlar.
Gol, gol kafayla. Maçta şimdi son 45 saniye. Beraberlik golü her an gelebilir. Bunu da kurtardı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Top dağlara taşlara gitti. Top direğe çarptı. Maçın son 30 saniyesi. Gol için her şeyi yapıyor.
Ya.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Bunu o adamcağız istedi. O da değil.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
O adamcağız istedi. O da.
Direkten sektirdi.
Arkadaşlar bunu o adamcağız istedi. Ya. Hak. O da büyük.
Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? Bir kafa ve gol.
Arkadaşlar ben istedim.
Gözler artık hakemde. Adeta gole kalesini kapattı. Ve maç bitti.
Yenmek imkansız. Arkadaşlar çaktı ya.
Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Arkadaşlar gerçekten ama gerçekten oyna diyorum. Arkadaşlar lütfen güçlü karakter getir. <laughs>
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Bunu bu canavar istedi.
Bakalım kim önce davranacak? Top neredeyse tribünlere gitti. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Akıl dolu bir vuruş. Bomba özel gücü. Bomba topu adeta kendine kullandı.
Ben eski yöntemleri kullanacağım. Normal.
Şansını kafayla denedi.
Bu da istedi. Çok eski yöntemleri kullanacağım.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Ya. Hak.
Direkt.
Bunu istedi. Ya. Hak.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ya hak. Ya.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Bir attık. Ya. Hak.
Kafayla şut çıkardı.
Ya hak.
Allah'ım gol!
İşte bu ya deyince her şey oluyor arkadaşlar. Ya da beğenmemenizi sakın söndürmeyin.
Maçı yarıladık. Bu fark kapı kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Ben adama akıllı sandım, deli çıktı.
Gol mü?
Alın kendinizi kaç.
Hayır, hayır, direkten döndü. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Adam arkadaşlar yanlışlıkla kafa vuruşu.
İşte gol! İşte gol!
O ne arkadaşlar? Ya hak.
Şansını üst taraftan deniyor. Örümcek ağlarını temizledi.
Arkadaşlar 3 3.
Havadan vuruş. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Çok kritik saniyeler başladı. Yukarıdan gol peşinde. Bu direğe yürek dayanmaz. Maçta son anlar. Ve son düdük. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Arkadaşlar orada yani gerçek oldu. Yarı 3 oldu, daha demin düştüm. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Azalıyor arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar gerçekten beni korkutuyor. Seviye at. Ha, seviye atla ne? Hadi bakalım. Yani bir yerle. Hadi bakalım. Süper Kapgaslar karakter arkadaşlar. Süper Kapgaslar karakter yakışıklı Mustafa'ya karşı.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Hadi bir Mustafa'yı yenelim.
Top yükseklik kazandı.
Arkadaşlar çünkü
Süper. Sahada herkes baygın vaziyette. İlk gol geldi.
ya hak.
Şansını kafayla denedi.
Ya hak.
Atak başlatmaya çalışıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Top direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Beşi numara kendi kalesine yuvarladı.
Gel gel gel. Bekle.
Kafayla şut çıkardı.
Bekle bekle bekle.
Maç şimdi 2-1.
Bekle. Bekle.
Adam. Hadi.
45 saniyeyi geride bıraktık.
Arkadaşlar.
Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Adam gol yiyeceğim, gol yiyeceğim.
Fark çok değil. Rakip hala kazan.
Anam.
Maç 2-2. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Ayağım takıldı. Adam.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Bu ne?
Maçta son düzlüğe girildi. Direğe çarptı.
Hadi bakalım. Anam anam anam. Bu ne?
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Arkadaşlar 4 diyoruz. Gel. Ödüm koptu. Bu arada yeni bir hesap bırakıyorum.
Heyecanlı maçta son kafayla attı.
Bunları biliyorum.
Gol, gol kafayla.
Bir şey yazarsam.
Süper kurtarış. Artık son düdük bekleniyor. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Bekle. Arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Zor mücadele bitti.
Arkadaşlar bekleyin.
Özel güçler
Besli.